Müslümanın birbiriyle uğraşması diye bir ibadet ne zaman ihdas oldu?
Ya.
Ashab-ı kiramın aralarında hiç ihtilaf yok muydu?
Var tabii.
Ama birbirleriyle uğraşmadılar bu ihtilafta.
Evet.
İbn Abbas'la Ömer bin Hattab arasında fıkıh ihtilafı yok muydu?
Var.
Herkes hak bildiğini Rabbine yarın sunmak üzere hazırlandı, çalıştı.
Hı hı.
Şimdiki mantık ne? Bildin veya bilmedin. Sanki kıyamet günü gel ey kulum kaç kişiyi cehenneme attın sen? Ona göre makamını yükseltelim diyecekmiş gibi Allahu Teala algılanıyor. Yani kaç kişi bizden değil.
Evet.
Ya biz istatistiği kendimiz üzerinden yapmak zorunda. Kaç kişinin hidayetine vesile oldum. Sataşmak bir hidayet vesilesi değil ki. Ama işin içinde şöhret, menfaat, para ve sıyrılmak varsa az bir meşhur olanın omuzuna basıyorsun, onu ezdin mi bir tık daha yukarı çıkıyorsun diye hesaplandığından bunlar yapıyor.
Yani şöyle.